Biz bugün Sivas şehitlerini anarken aynı zamanda daha önce kaybettiğimiz, bedenen aramızda olmayan ama hiçbir zaman ölmeyecek canlarımızı da andık. Yani Çorum'daki, Maraş'taki, yani Roboski'deki, Dersim'deki canlarımızı da andık. Aslında hiçbir şey kaybolmadığı gibi hiçbir şey de bugün var olmadı. Hep önceden gelen bir şeyler var. Yani birileri Yezid'in, birileri Kuyucu Murat Paşaların, Yavuzların devamıysa biz de onların karşısında olanların devamı olmak için, orada izleyebilmek için buraya geldik. Sizler, hepiniz, bizler bunun için buraya geldik. Bazılarımız bilerek, bazılarımız belki bilmeyerek. Onlar zalimlik, yezitlik yapmaktan vazgeçmiyorlar diye biz Hüseyin'in yanında, Pir Sultan Abdal'ın yanında, Hacı Bektaş'ın yanında durmaktan vaz mı geçeceğiz? Tabii ki geçmeyeceğiz. Bakın Hallacı Mansur 920 yılında aslında en çok köle satışına Hallacı Mansur'un küçücük bir kitabını okumuştum ve çok etkilenmiştim. Hiç duymadığım şeyler duymuştum o kitapta. Diyordu ki Hallacı Mansur'un babası azat edilmiş bir köledir aslında. Dolayısıyla kendisi köle bir aileden geldiği için ve Körfez'de tam da Afrika'dan insanları, aslında köle değil bildiğiniz insanları Afrika'dan getirip gemilerle satıldığını her gün gözüyle gördüğü için Mansur kapı kapı dolaşıp cami cami, dernek dernek o zamanki toplantı yerlerine dolaşıp yaptığınız doğru değil, insan alıp satıyorsunuz diye bağırıp çağırdıkça ve burada bu da birilerini rahatsız ettikçe Mansur'u yok edebilmek için bir sebep arıyorlardı. Durmadan da her zaman olduğu gibi, bugün de olduğu gibi insanların inançlarını kullanıyorlardı ve dediler ki Mansur işte enel hak diyor, ben Allah'ım diyor dediler. Aslında da kimse sesini çıkarmadı. Ama o bitmedi orada ve 500 yıl sonra Seyyid Nesimi şöyle dedi. Mansur eynel hak söyledi, haktır sözü, hak söyledi. Yani ben de onun gibi düşünüyorum dedi. Siz de bugün burada olarak, biz de bugün burada olarak, biz de diyoruz ki biz de onlar gibi düşünüyoruz. Biz de onların devamıyız, onların fikirlerinin devamıyız diyoruz. Sağ olun, var olun dostlar. Ateş bugün yansa da közü ezelden gelir. Akarsu dün dese de sözü ezelden gelir. Madımakta dumanlar, içinde yanar canlar. Nesimi cura çalar, sazı ezelden gelir. Hasretin şelpeleri titretir gönülleri. Edibenin dilleri, sözü ezelden gelir.
Kerbela'da dönmedik, Yavuz'a baş eğmedik. Koçgiri'de sinmedik, Gezi ezelden gelir. Müslüm'dür serdarımız, Mansur ile darımız, Velidir hünkârımız, izi ezelden gelir. Nazım benim, Yılmaz ben, Roza benim, Gandhi ben. Ç ile başka beden yüzü ezelden gelir. Deniz dalgayla yürür, sır vermeden ser verir. Fedai bugün görür, gözü ezelden gelir dostlar.